Evet, Avrupa Birliği zirvesinin hemen ardından Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un yaptığı açıklamalara biraz daha yakından bakacağız bugün. Önümüzde epey kapsamlı bir konuşma metni var aslında.
Kesinlikle savunma var, ekonomi var, Orta Doğu, iklim, bayağı yoğun bir gündem.
Aynen öyle. Bizim de amacımız bu yoğunluk içinden sizin için en kritik, belki de en şaşırtıcı olabilecek noktaları çekip çıkarmak.
Tabii özellikle bu açıklamaların Avrupa'nın gelecekteki yönelimine dair ne gibi sinyaller verdiğini, sizin için ne anlama gelebileceğini biraz deşifre etmeye çalışalım.
Harika. O zaman hemen ilk sıcak başlıkla Avrupa savunmasıyla başlayalım mı? Macron diyor ki, NATO şemsiyesi altındayız ama Avrupa kendi savunma gücünü de arttırıyor.
Evet, bu yeni bir şey değil belki ama vurgusu önemli.
Asıl beni şaşırtan, 7 yıl önce bu konuyu konuşmak bile neredeyse imkansızdı, bir tabuydu demesi. Bu çok çarpıcı değil mi?
Kesinlikle çarpıcı. 7 yıl jeopolitikte uzun bir süre ama yine de bu kadar net bir değişim dikkat çekici. Hani Avrupa'nın kendi kendine yeterliliği hep konuşulur ama bu kadar somutlaşması.
İşte o somutlaşma için SAFE diye yeni bir programdan bahsediyor. 150 milyar euroluk devasa bir fon, ortak savunma projeleri için. Fransa da yararlanacakmış bundan.
Evet, bu SAFE fonu önemli bir adım. Yani Avrupa Savunma Yeteneklerini Güçlendirme Programı. Ama olay sadece para değil aslında. Asıl hedef savunma harcamalarında, alımlarda Avrupa malını, Avrupa üretimini önceliklendirmek
Yani önce Avrupa diyorlar savunmada da.
gibi. EDIP gibi araştırma programlarıyla da birleşince bu tam bir strateji. Kendi sanayini, kendi teknolojini geliştirme ve bir anlamda dışa bağımlılığı azaltma çabası. Yani bir zihniyet dönüşümü bu aslında.
Anladım. Savunmadan biraz daha güneye, Orta Doğu'ya inelim. Orası her zamanki gibi gündemin sıcak maddesi. Gazze için yine acil ateşkes çağrısı var.
Evet, bu zaten beklenen bir durumdu. İnsani yardım vurgusu da devam ediyor.
Ama daha teknik ve bence daha dikkat çekici bir nokta var. İsrail ile AB arasındaki ortaklık anlaşması. Onun ikinci maddesi gündeme gelmiş. İnsan hakları ile ilgiliymiş bu madde.
Doğru, bu çok önemli bir detay. O madde anlaşmanın temel taşlarından biri. İnsan haklarına, demokrasiye saygı gibi ilkeleri içeriyor.
Peki bunun gündeme gelmesi ne demek pratikte? Yani ne olabilir?
Şöyle diyeyim, Temmuz ayında AB Dışişleri Bakanları oturup İsrail bu madde kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getiriyor mu, getirmiyor mu diye bakacakmış.
Bu potansiyel bir baskı mekanizması demek. Hani anlaşmaya uymuyorsan bunun sonuçları olur deme potansiyeli. Çok sık başvurulan bir yol değil ama masada olması bile bir mesaj.
Anladım. Peki İran, orada durum ne?
İran konusunda tutum net, nükleer silahlanmaya kesinlikle karşılar. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetimlerinin kritik olduğunu, bunun devam etmesi gerektiğini vurguluyorlar.
Yani NPT, o nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması çerçevesinde kalması.
Aynen öyle. Ve bu konuda P5 ülkeleriyle, yani Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleriyle koordinasyonun altını çiziyorlar. Macron hatta bunu Trump'la da görüştüğünü söylemiş.
Ukrayna meselesine gelirsek destek devam ediyor anladığım kadarıyla. Mali ve askeri destek sürecek denmiş.
Evet, o konuda bir değişiklik yok. Hatta yakında 18. yaptırım paketi gelecekmiş.
İşte o paketle ilgili ilginç bir iddia var. Üçüncü ülkelerde rafine edilen Rus petrolüne de ambargo getirmek gibi bir şeyden bahsediliyor. Bu kulağa çok iddialı geldi bana. Mümkün mü bu?
İddialı olduğu kesin, evet. Özellikle bu rafine petrol kısmı teknik olarak da zorlayıcı olabilir. Yaptırımları delme girişimlerini engellemeye yönelik bir adım bu. ABD ve İngiltere ile koordineli hazırlandığı söyleniyor.
Ama ne kadar etkili olur orası soru işareti diyorsun.
Yani evet, uygulanabilirliği ve küresel piyasalara etkisi, bunları görmek lazım. Geçmiş yaptırımlara bakınca her zaman beklendiği gibi işlemiyor bu mekanizmalar.
Peki, gelelim ekonomi ve ticarete. Macron'un favori formülü ilginç. ABD ile sıfıra sıfır gümrük vergisi. Yani ne onlar bize ne biz onlara vergi uygulayalım diyor.
Kulağa hoş geliyor tabii ama
Ama hemen arkasından da ekliyor. Eğer ABD %10'luk tarife uygularsa biz de misliyle karşılık veririz. Bu biraz hani hem zeytin dalı uzatıp hem de sopayı göstermek gibi.
açıkçası öyle. Yani ideal senaryo sıfıra sıfır ama eğer karşı taraf adım atmazsa AB de kendi çıkarlarını koruyacak. Bu mesajı net veriyorlar.
İçeride ne durum peki Avrupa içinde?
Orada da iki temel hedef var gibi. Birincisi çelik, kimya gibi stratejik gördükleri sektörleri korumak. İkincisi de bürokrasiyi azaltıp işleri kolaylaştırmak. Rekabet gücünü arttırmak için yani.
Bir de Mercosur anlaşması var Güney Amerika ülkeleriyle olan. Ona itiraz ediyorlarmış mevcut haliyle.
Evet, oradaki temel itiraz ayna maddelerin yani mirror clauses'ın eksikliği.
O ayna maddeler ne demek tam olarak? Teknik bir terim gibi.
Aslında mantığı basit. Şöyle düşünün, AB'deki bir üretici, diyelim ki bir çiftçi, çok sıkı çevre veya sağlık standartlarına uymak zorunda. Bunun bir maliyeti var.
Tamam.
Standartlara uyuyorsak bize mal satan, yani Mercosur ülkelerinden gelen ürünlerin üreticileri de benzer standartlara uysun. Yoksa haksız rekabet olur. İşte bu ayna maddeler bu denkliği, bu standardı sağlamayı hedefliyor. Bizim kurallarımız neyse ithal üründe de benzeri olsun istiyorlar.
Anladım, anladım. Yani bizim üreticimiz hangi zorlukla üretiyorsa dışarıdan gelen de benzer koşullarda üretmiş olsun. Mantıklı.
Peki iklim hedefleri? 2050 hedefi tamam, karbon nötr olacağız ama 2040 için biraz frene basmış gibi Macron.
Evet, orada bir temkinli duruş var. 2050 hedefi baki ama 2040 için acele etmeyelim diyor. Önce bazı koşullar sağlansın istiyor.
Ne gibi koşullar?
Mesela teknolojik tarafsızlık, yani sadece rüzgar, güneş değil, nükleer enerjiyi de bir seçenek olarak görmek, yeterli yatırımın olması ve adil bir ticaret politikası. Hani şu ayna maddelerle de bağlantılı biraz.
Yani diyor ki biz iddialı hedefler koyarken hem teknolojik seçeneklerimizi daraltmayalım hem de küresel ticarette dezavantajlı duruma düşmeyelim.
Aynen öyle. Önce 2030 hedeflerine bir odaklanalım, onları bir tutturalım. 2040 içinse daha geniş bir tartışma yapalım. Ekonomik ve sosyal etkilerini iyi hesaplayalım diyor. Bir denge arayışı var burada.
Son olarak benim dikkatimi çeken kısa ama önemli bir not daha vardı. Sosyal medya platformlarına yaş doğrulama zorunluluğu getirilmesi. Fransa bu konuda bastırıyormuş, çocukları korumak amacıyla.
Evet, bu da Dijital Hizmetler Yasası DSA kapsamında gündeme gelen bir konu. Dijital dünyanın düzenlenmesi, özellikle de çocukların korunması giderek daha fazla önem kazanıyor.
Hı hı.
Yani genel resme bakınca Avrupa bir yandan savunma, ekonomi, dış politika gibi alanlarda daha iddialı, daha bağımsız hareket etmeye çalışıyor. Ama diğer yandan da bunu küresel gerçekler, iç rekabet, sosyal dengeler bunlarla uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Zor bir denge bu.
Kesinlikle. Peki sence bu denge kurulabilir mi? Yani bir yanda bu iddialı hedefler, savunmada özerklik, iklim liderliği, kendi ticaret kurallarını koyma isteği, diğer yanda küresel rekabetin sert gerçekleri, olası ticaret savaşları, bu ikisi arasında sürdürülebilir bir yol bulmak mümkün mü?
İşte bu. Sanırım önümüzdeki yılların en temel sorusu olacak Avrupa için. Cevabı kolay değil.
Gerçekten de üzerine düşünmek için iyi bir nokta bıraktın. Bu zirve ve Macron'un açıklamaları bize bolca düşünecek malzeme verdi.